Merhabalar. İş Sağlığı ve Güvenliği Bilgi Yönetim Sistemi yazılımımızın kullanım kılavuzu videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda birlikte, yazılımımızın sorunsuz çalışması için gereken e-imza ayarını yapacağız. Öncelikle, giris nokta i s g b y s nokta com adresinden, kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapıyoruz. Açılan sayfada, üst menüdeki ayarlar sekmesinden, hesabıma tıklıyoruz. Sayfanın en aşağısına inip, solda bulunan Ark Signer simgesine tıklıyoruz. Burada ikinci maddede yer alan, mavi ile yazılmış olan Ark Signer linkine tıklıyoruz. Açılan sayfadan, bilgisayarınızın işletim sistemine göre Windows ya da Mac'i seçerek Ark Signer uygulamasını indiriyoruz. Bu uygulama, yazılımımız ile e-imzanız arasındaki bağlantıyı sağlayacaktır. İndirdiğimiz dosyayı açıyoruz ve çalıştıra tıklıyoruz. Daha sonra, ileri, ileri ve kur diyerek yükleme işleminin tamamlanmasını bekliyoruz. Ardından, Ark Signer kurulum penceresi açılacaktır. Yine ileri, ileri ve bitir diyoruz. En son, e-imza test sayfasına yönlendirileceğiz. Bu sayfada, test et butonuna tıklayarak, e-imzamızın çalışma durumunu kontrol edebiliriz. Eğer soldaki dört adımı da geçiyorsa, e-imzanız yazılımımızda sorunsuz bir şekilde çalışacak demektir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kazasız çalışmalar dileklerimizle.